YO Media Türkiye.
Nijerya'da yaşayan, son derece eğitimli ve medeni oldukları halde çok ilginç geleneklere sahip olan Kalabari kabilesinin evlilik geleneklerini öğrenince çok şaşıracaksınız. Kalabari kabilesi, Nijerya'da yaşayan ilginç geleneklere sahip bir kabiledir. Rivers eyaletinin güneybatı kesiminde yaşayan Kalabari kabilesi, kabile olarak tanınsalar da yaşantıları itibarıyla son derece medeniler. Eğitim ve öğrenime de çok önem veren Kalabariler, farklı gelenekleriyle diğer insanlardan ayrılıyor. Onları diğer halklardan ayıran en ilginç geleneklerinden biri, kadınların kadınlarla evlilik yapıyor olmaları. Onlara göre bir kadın, ailesindeki birey sayısını artırmak için hemcinsi olan biriyle evlenmeli. Kalabarilere göre ailen ne kadar kalabalıksa o kadar zenginsindir. Bu nedenle evli olan, hiç evlenmemiş ya da ayrılmış, dul kalmış olan her kadın kendi gibi bir kadınla evlenir. Onlara ayrıca başlık parası da öder. Başlık parası ödenerek gelin alınan kadın, evlendiği kadının oğlu, erkek kardeşi, yeğeni ya da erkek olan herhangi biriyle ilişkiye girerek hamile kalmaya çalışır. Onlara göre soy bu şekilde devam ettirilir. Gelin olan kadın, erkeklerle birlikte olabiliyor olsa da onlarla aynı evde yaşayamaz. Bazı durumlarda şayet erkek bekarsa izin verilebilir. Bu evlilik riya olarak adlandırılır. Evlenen kadına ise elde edilen kadın anlamına gelen Nyanabo Erebo olarak hitap edilir. Gelin hamile kalıp doğum yaparsa, çocuklarının ona anne demesine müsaade edilmez. Anne yerine koca ana olarak hitap edilir. Bu ilginç kültür, Kalabariler tarafından asırlardır yaşatılmaktadır.